Herkese merhaba. 31 Mayıs 2025 Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yarın Ankara'da iki tane altınımız var ve güzel zevkli mücadeleler de bizi bekliyor. Ankara'da yarışlara geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın ki bu aralar Haziran'ın 1'i itibariyle de zaten bahislerde 1 liraya geçilecek. 60 kuruştan 1 liraya geçilecek ki çok yüksek bir artış oldu. Ve bu da hem yarışseveri, yani sadece yarışseveri etkileyecek hem de bizleri de etkileyecek ki yorum veriyoruz. Bunları da artık daha az safkanla sizlere yorum vermek mecburiyetinde bırakacak. Yani %65'e varan bir artış var. Yani Jockey Kulübü'nün yaptığı bu artışın nedenini de, yani hani bu kadar yüksek olmasının nedeni nelerdir diye düşündüğümde de büyük ihtimalle yükselen yarış ikramiyeleri, yetiştiricilik primleri, yani vergiler, onun dışında hipodromların giderleri ki elektrik gideri, su gideri ya da birçok gideri var, personel gideri, bunların da etkisi olmuştur ama %65'lik bir artış yani gerçekten birazcık fazla göründü ki yarışseveri de çok etkileyecek. Birçok yarışsever bununla ilgili tepkisini de koyacaktır. Ve yarışçılığın devam etmesi için tabii ki ikramiyelere ya da yetiştiricilik birimlerine ya da hipodromlara yatırımlar yapılması gerekli. Buna hemfikiriz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok ama kar gütmeyen bir işletme yani zarar mı ediyor? Ya da buradan bir nasıl söyleyeyim, bizim verdiğimiz ya da oynadığımız bu 60 kuruşluk bedellerle alınan paralar ya da vergiler yeterli gelmiyor mu? Bu da tabii soru işareti. Fakat oyun daha da zorlaşacak arkadaşlar. Yani ikramiyeler de daha da yükselecektir. Tamam, o bakımdan bakıldığı zaman belki de hani daha bir cazip görünebilir ama yani 1 liranın bir de oynama kısmı var. Yani daha az safkanla daha zorlu bir mücadeleye çıkmış olacağız. Onu da söyleyeyim. Ben de yorumlarımda artık daha az safkana şans vereceğim Haziran itibariyle. Onu söyleyeyim. Daha fazla banko, bir değil iki bankoyla ya da 5 at yazacaksam bunu 3 ata indireceğim. O şekilde yorumlar yapmaya çalışacağız ki bizim işimizi de zorlaştıracak, sizin işinizi de zorlaştıracak tabii ki bu artışlar. Ama en nihayetinde bunun önüne geçmek de şu an için hani görünmüyor gibi, yani bunu durdurabilecek bir pozisyon yok gibi görünüyor. Ama biz de elimizden geldiğince oyunlarımızı artık küçülteceğiz. Yani evet, tepki koyulabilir ki daha önce Yani haksızlığa karşı Jokey Kulübü'nün içindeki at sahipleri de tepki koydular. Seyisler de tepki koydular. Hani birçok kişi tepki koydu ve bu tepkilerin karşılığını aldılar. Ama bizler yarışsever olarak buna ne kadar tepki koyacağız ve bu koyduğumuz tepkinin de ne kadar sonucunu alacağız? Onu da çok merak ediyorum. Eğer ki toplu halde bir tepki koyulursa ki belki bu zamla ilgili bir düzenleme yapılabilir. Ama işte diyorum ya, hani yapılsa dahi şu anki zaten durumda yüksek olan bahis miktarı çok fazla yükselmesi de birazcık hoş olmadı. Onu da ben belirtmek isterim. Çünkü yarış camiasının içindeki at sahibinden seyisine herkesin ama herkesin tek bir gelir kaynağı var: bahisler ve bu bahisleri de oynayan sadece yarışsever. Yarışsever de oynadığı bahislerle bu kuruma destek veriyor yani. Tamam, kurum bunların içerisinden bir havuz yapıp onun içerisinden bir para dağıtıyor ama bu dağıttığı paranın ne kadarı bize tekrar geri dönüyor, ne kadarı TJK'nın içerisinde kalıyor ve bu paranın içerisinden ne kadarı devletin belirli kurumlarına aktarılıyor. Bununla ilgili de hiçbir açıklama ya da bir şeffaflık da göremiyoruz ama bugün herhangi bir ürün aldığınızda bu ürünlerin her şeyiyle bilgisini alıyorsunuz. Vergisinden tutun şeyine kadar her şeyini görüyorsunuz ama Jokey Kulübü'nün günlük toplanan hasılattan nereye ne kadar verdiğini eskiden TRT 4 zamanındayken bizlere yazıyorlardı. İşte askeriyeye şu kadar para gitti, buraya bu kadar para gitti, kalan para bu. Kuruşu kuruşuna söyleniyordu ama şu an o da söylenmiyor. Ben bunun tekrar gelmesini de istiyorum işin aslı. Kimin ne kadar nereye ne verdiğini görmekte fayda var diyebilirim. Yarışlara geçersek de yarın günün birinci koşusu 1900 çimde koşulacak. Fakat yarın eğer Ankara'da pistler kuma alınırsa diye de kafamda bir soru işareti de yok değil. O yüzden de günün birinci koşusunda benim favorim de 4 numaralı Maximus Wolf. Hem çimde hem kumda bu safkanın ben bu grubun biraz üzerinde olduğunu düşünüyorum ki bir start problemi yaşamıştı son dönemde. 3 boy, 2 boy, 5 boy gibi startta kalıyor. Yarın Mehmet Salih Çelik binecek, ilk defa binecek safkana ve bu start probleminden dolayı da büyük ihtimalle daha önceki takılarına geri döndü. Dilba, sadece Dilba ile sahaya çıkacak. Büyük ihtimalle de yarın gün üzerinde bu koşu üzerinde liderliği alıp koşuya tempo verecek bir safkanda göremedim arkadaşlar. O yüzden de Maximus Wolf yarın starttan iyi çıkıp numarayı alması dahilinde bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Onu net söyleyeyim. Benim net favorim, hatta alternatifte bir banko adayımdır.
Bunun yanında 1 numaralı Turbofonu ben geçenlerde 1600 mesafeli çim yarışında banko olarak değerlendirmiştim. Bugün handikap 15 bir yarıştı. Yarın ise handikap 14 bir mücadeleye girecek. Daha uygun bir grup diyebilirim bu safkan için ki mesafenin uzamış olması da hem kum pistte hem çim pistte de olsa bu safkan için iyi bir şey. Ve uzun mesafede bu grupta 2.05 içinde koşan kum pisti tek safkan diyebilirim. O yüzden ben Maximus Wolf'ün en yakın rakibinde 1 numaralı Turbofan olduğunu düşünüyorum. Burada 3 numaralı Biburi, Adana'dan hatırladığım bir safkan, yarışları çok gayet iyiydi. Son dördüncülüğünde de biraz sert gruba denk gelmişti. Grubun dişi isimlerinden bir tanesi yarın ben de 3. sırada yer alacak. Daha sonrasında 7 numaralı Gold Z. Yani Suzu Gold yavrusu grubun en kaliteli orijini diyebilirim arkadaşlar. Orijin anlamında. Ki bakıldığında kardeşlerine de çok iyi safkanlar verdi. Thor Gold gibi isimler de var. Ve Gold Z'in de yarın son yaptığı galobunu da çok beğendim. 37 günlük arada büyük ihtimalle problemleri çözüldü. Yarın da çok güzel bir yarış gelecektir. Yarın burada son bir isimden daha bahsedeceğim. Birazcık riskli olacak benim için. Tabii 5 atla geçeceğim buraya ama 5 atla bile biraz risk taşıyan bir koşu. Çünkü yarış Maximus Wolf'ün performansına bağlı diyebilirim, grubun bence en kaliteli ismi. Fakat son sıradan da bir isimden bahsedeceğim. Eğer ki yarın yarıştan çıkmaz ise, yarışta sıkıntı yani olmaz ise 10 numaralı Demir Ahmet. Yarın dedim yarışta ön tarafa gidecek isim yok. Bu isim de ön tarafta devamlı 2-3'te giden de bir isim. Yarın Demir Ahmet'in eğer ki yarış kuma alınırsa daha iyi performansı olacaktır. Çim olursa da yine iyi bir performans göreceğiz. İkinci kulvardan çıkıyor. Büyük ihtimalle 50 kilonun da verdiği o kilo avantajıyla da liderliği alan isim olacak arkadaşlar. Yarın Demir Ahmet liderliği alıp virajı 2-3 boy dönerse bu grubu geçebilir. Onu söyleyeyim. Yarın sonuncu at bile çıkabilir bu grupta. Onu da belirteyim. 4 numaralı Maximus Wolf benim alternatif banko adayım. Daha sonrasında 1 numaralı Turbo Fan'ı, 3 numaralı Biburi, 7 numaralı Gold Z ve 10 numaralı Demir Ahmet de benim değerlendireceğim isimler. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde yine çim pist görünüyor ama kum pistte dönme ihtimali yüzde yani bilmiyorum, şu an için 70 gibi bence dönebilir. Kum pistte olsa, çim pistte olsa benim bir banko adayım var. O isim de 8 numaralı Nergis Diktay. Yarın AGF sıralamasında da çok gerilerde çıkacaktır. Fakat yaptığı iki tane yarışı var. Birinde 3. birinde 5. olurken gerçekten Beğendim bu ismi. Üçüncülüğünde önündeki safkanlar sertti. Beşinciliğinde de burada koşan yarın büyük ihtimalle favori hanesinde çıkacak olan 2 numaralı Çınarlı Güzeli ile koştu. Nergiz tabi koştuğu iki yarışlarda da birinde 900, birinde de 1000 mesafeli yarışlardı. Yarın ise yarış 1200 mesafede koşulacak. Üzerinde de Ercan Çankaya'nın olması benim bu safkana çok güvenimi arttırdı. Gruba baktığımda da rakip anlamında 2 numaralı Çınar Güzeli ile 5 numaralı Gökçay gibi duruyor. Ama yani tabi riske de girmek lazım bazı yarışlarda. O yarışlardan bir tanesi de 8 numaralı Nergis Litay'la günün ikinci koşusu olacak bende. Safkan'ın aksiyonu, genel görüntüsü, son galobu, üstündeki jokey ile baktığımda benim gönül rahatlığıyla banko yatacağım bir isim oldu. 8 numaralı Nergis Tay. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde şart 4 bir mücadele ve 1500 kumda koşacak bir yarış. Yarış gidişatını belirleyecek isim bence kazanmaya da en yakın olan isim. Grubunda 88 handikapla en yüksek handikapına sahip isim 6 numaralı Bilen Rende. Yarın aprantilere ait bir yarış ve bu aprantilerle de bakalım yarın nasıl bir sonuç alacağız. Bende de Bilen Rende en öndeki yerini aldı. Ön tarafta numarayı alacaktır ve aldığı numarayla da sonuna kadar götürmeye çalışacaktır. 49 günlük bir ara var. Büyük ihtimalle zaten fasılalarla koşan bir isim. Yani aralarla koşan bir isim. Onun da şansı olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında 3 numaralı King of Deletera. Performansını bildiğimiz bir isim. Eğer yarın yarış yavaş giderse ön taraflarda bekleme yapabilir. Çok süratli giderse en geride de bekleyip yapacağı sprintte bu grubu geçme ihtimali yüksek isimlerden bir tanesi de 3 numaralı King of Deletera ki üstünde çok formda bir ak göbek var. O da yarın King of Deletera'da olunca ikinci sıradan yerini aldı. Son sıradan da 5 numaralı Himalayan grubun o da kalite isimlerinden 57 günlük bir araya rağmen yarın dinçlikle bu grupta şansı olacaktır. Onunla da Ertuğrul Can Kılıç var ki benim beğendiğim aprantilerden bir tanesi. 6, 3 ve 5 benim sıralamam olacak. Yarın 1 numaralı El Lord da yarın takı değişikliğine gitmiş. Onu da eğer, pardon takı değişikliği değil, önden giriş olarak yapacaklar yarın. Eğer ki yarın bütçeniz varsa onu da değerlendirin derim. 6, 3, 5 ve 1. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde 1900 çim, fakat yarın kuma da alınabilir. Ve bu yarış kuma alınırsa farklı bir sıralama, çime alınırsa da farklı bir sıralama olacak gibi görünüyor yarışta. Eğer ki yarış kum olursa 1 numaralı Ateşim, 5 numaralı Nirengi ve 2 numaralı Akçaova burası için Bence yeterli gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Ama yarın eğer çim pisti olursa yarış, o zaman yarış daha da fazla ismin şanslı olduğu bir duruma dönüyor. Ki bunlardan bu saydığım isimlerin dışında eğer ki çim pistte olursa yarış 2, 3 numaralı Minik Anne, 4 numaralı Gelibolu Rüzgarı, 2 numaralı Akçaova ben de ilk 3 sıradaki isimler olacak. Yarın özellikle bu 7 numaralı Becerikli Ezgi'yi de çim pisti olur ise değerlendireceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve bu 8 numaralı Hayatım Can'ı da yarın yine çim pisti olursa değerlendireceğim isimlerden. Zorlu bir yarış. Onu söyleyeyim. Ama kum piste dönerse 1, 2 ve 5 nolu safkanlar yeterli gibi duruyor. Eğer çim olursa Minik Anne, yani 3, 4, 2, 8, 7 değerlendirebileceğim isimler olur. Onu da söyleyeyim. Yani bu koşuda. Günün 5. koşusuna geldiğimizde handikap 15 bir mücadele. Bence günün en zorlu yarışlarından bir tanesi ki yarış çok fazla sürprize de açık görünen bir yarış. Benim favorim de 5 numaralı MCD. Adana'da yaptığı 6.lığını ben çok beğenmiştim o gün için. Safkan el değiştirdi zaten. Daha önce başka bir sahibi vardı. Şimdi bu ekürüde Erhan Yavuz biniyor. Safkan'ın son Adana yarışı dediğim gibi çok harika bir yarıştı bence. Ama o gün için 6. kaldı. Biraz da önü kapandı. Sonlarda tutmuştu. Yarın ise grup uygun. Bu grubu geçebileceğini düşünüyorum bu Safkan'ın. Bende de ilk sıradan yerini aldı. Daha sonrasında burada çoğu kişinin değerlendirmeyeceği, yarın gün üzerinde büyük ihtimalle sonuncu at çıkacaktır burada. 1 numaralı Gürobası ki Safkan'ın yaptığı 5.likleri ve 4.lüğüne baktığımda da Safkan derece anlamında iyi çıkıyor ama önündeki atlar sert olduğundan bir türlü o istediği yarış derecesine ulaşamadı ve uzun süredir yarış kazanmıyor. Yarın bir aprantimiz bilecek. Eğer ki iyi idare ederse bu Safkan'ın da şansı olacaktır. Daha sonrasında 7 numaralı Drexler son dönem formu yerinde, ön tarafta tempoyu verecek isim olacaktır yarışta ki çok fazla üstüne giden olmasa Müslüm Çelik'le bitirebilir. Yine 50 kilolu Top Tire, o da şöyle bakıldığında yarın Dilbağ takısıyla sahaya çıkacak. Kazandığı meydandan sonra yaptığı iki koşuda tatminkar, yarın bir şansı olabilir bu safkanın da. Yine son parıltı 51 kilo çıkacak sahaya. Yani rakiplerine göre avantajlı bir şekilde çıkacak bu Top Değer ve son parıltı. Onların da şansı olacaktır. Kloger son dönem performans çok iyi. Devamlı ikincilik elde ediyor. Ama birazcık da sık koşuyor diyebilirim. Yani 10 güne bir yarış geliyor. Ankara'da belki de işlerinden çok koşan odur. Ama onun da tabii 4 yaşlı olması itibariyle şansı var. Yazılabilir.
Enfes Tamer'de Ahmet Çelik, Fundo'da Akın Sözen var. Yani çok enteresan bir yarış. Hani sanki bütün safkanlar yarışa gidiyormuş gibi bir hissiyat var. Jokey tercihleri ve kilo anlamında birbirine çok yakın olması itibariyle de böyle bir hava var yarışta. Yani tamamının gelme şansı olan bir yarış. Ama benim önceliğim 5, 1, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Bu küçük kuponlara da yeterli gibi görünüyor. Daha bütçeli, daha da böyle parası olan diyeyim. 6, 3, 4 ve 2'yi de değerlendirsin. Günün 6. koşusuna geldiğimizde 2200 kumda koşulacak bir yarış var. Burada da ben iki tane isim önereceğim. Bir tanesini de alternatif banko adayı olarak söyleyeceğim. Bu isim de 1 numaralı Abbas Bey benim yarın alternatif bir banko adayımdır koşuda. Zaten bakıldığında şart 5 bir mücadele. Abbas Bey son koştuğu yarışlarında da çok sert gruplara gitti. Yarın yani grup yarış var Ankara'da ama o grup yarışta bile koşabilecek kaliteye sahip aslında ama yarın bu yarışı tercih etmişler. İsmail Yıldırım gibi bir aprantiyi de almışlar biraz kilo anlamında da avantaj sağlamak adına. Bakıldığında da grupta hep geçtiği isimlerle beraber koşacak. Ben bu safkanda bir alternatif banko adayı olarak sizlere söyleyebilirim. Tek bir rakibi var, o da Ekürler. Ön tarafta eğer büyük ihtimalle Taç Yiğit'le yarışa gidecekler yarın. Taç Yiğit o nasıl diyeyim tempoyu kurabilirse yarın yarışta çok şanslı olacak. Ben Turan Yıldız ve Ersalay'ın da aslında yarışta şanslı olduğunu düşünüyorum ama tabii bütçe meselesi bunlar. O yüzden 1 numaralı Abbas Bey kötü koşması halinde. Yani şu grubu aslında iyi, yani normal koşsa şu grubu geçer. Ama diyelim ki kötü koştu. Yarın o beklediğimiz performansı yapamadı. En yakın rakibi de yine 2 numaralı Taç Yiğit. Eğer ki bütçeniz varsa 3'te alt, yani 3 ile 6'yı da değerlendirin ama en nihayetinde bu iş parayla oynanıyor. 1 ve 5 benim için yeterli. Tek atmak isteyenlere ikinci banko olarak da 1 numaralı Abbas Bey'i ben banko olarak önerebilirim. Günün 7. koşusuna geldiğimizde grup 1 bir mücadele ve 2400'de koşulacak. Yarın yarış eğer ki kum pistte bile alınsa bu yarış alınmayacak arkadaşlar. Onu net söyleyebilirim. Yarın gün özelinde ben burada bir banko adayım var. O ismi de banko yazacağım. O isim de 14 numaralı Kahramanoğlu. Yani bu yarışta normalde Deniz Efe'nin olmasını bekliyorduk ama Eküri bu yarışa Kahramanoğlu'nu getirmiş ve Ahmet Çelik'i, yani şöyle bir bakacağım Kahramanoğlu'na.
Ahmet Çelik bu safkana en son 2025'in birinci ayında binmiş arkadaşlar. O günden beri binmemiş ve bugün biniyor ki bu ekürünün neredeyse bütün safkanlarını da Ahmet Çelik getiriyor diyebiliriz. Onu söyleyeyim. O yüzden yarın Ahmet Çelik'in özellikle bu safkanda olduğunu düşünüyorum. Bu koşuya özellikle 27 günlük sürede çok iyi hazırlandığını düşünüyorum. Ki son yarışında bu safkan bir ikincilik elde etmişti kısa vade 9-1 mücadelede. O gün üzerinde Selim Kaya vardı. Selim Kaya o gün safkanı çok sıkmadı, yıpratmadı. Ki şurada ganyanlarına bakarsak da safkan koştuğu yarışlarında zaten her zaman 1 lira ganyana koşan bir isim. Hangi grup olursa olsun. Yani kısa vade 9'da da 1 liraya koşan, handikap 15'te de 1 liraya koşan bir isim. Şu grubu da ben yarın Ahmet Çelik'le geçebileceğini düşünüyorum ve gün özelinde günün en zor yarışı olabilir. Ama ben yarın banko olarak değerlendireceğim. Onu söyleyeyim. Tabi burada rakipleri yok mu? Var. Onu da artık Taşkent'i, ne bileyim Kral Karınca gibi, Bahçedere Bey'i gibi, Fuat Ağa gibi birçok isim olabilir. Gözpınarı gibi ama ben Kahramanoğlu'nu yarın banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde 2000 mesafeli bir yarış. Yarışa da baktığımda iki safkan burası için çok çok yeterli gibi duruyor bende. Tabii üçüncü bir isim yazmak isteyenlere de bir safkan daha söyleyeceğim. Yarın gün özelinde burada liderliği alıp virajı da lider döneceğini düşündüğüm isim 4 numaralı Rüzgar Uğur. Müslüm Çelik'le çıkacaktır. Büyük ihtimalle yarışın tempolarını belirleyecektir. Ve o belirlediği tempolarla da eğer Eğirmen üzerine çok gitmezse yarışı bitirmeye, kazanmaya en yakın isim. Daha sonrasında 1 numaralı Rebel King ki son iki yarıştır bir aradan gelmişti. Gördüğü yarışlarda kendini düzeltti. Safkan yarın Ahmet Çelik'le sahaya çıkacak ve ben Rüzgar Uğur'un durduğu yerde Rebel King'in de çok etkili olacağını düşünüyorum. Bunların yanında bir safkan daha söyleyeceğim. Yarın 6 numaralı Eğirmen, bu safkan da doğudan geliyor. 59 günlük bir arası var. 8 yaşında safkan. Ama yarın bu iki safkanın kötü koşması halinde bu safkanın da bir şansı olacaktır. Onu da söyleyeyim. 4 benim net favorim. Kazanmaya en yakın isim. 1 en yakın rakibi. Bütçeniz dahilinde. Tabii ben şablonuma eklemeyi düşünmüyorum. Ama gelme şansı yok mu? Var. 6 numaralı Eğirmen'i de ekleyebilirsiniz. 7 numaralı Iyasu Fall'la birlikte.
O da tabii tercihe bağlı. Günün 9. koşusuna geldiğimizde de 1200 mesafeli bir yarış. Günün en zorlu yarışı diyebilirim. Çok zor bir yarış. Çünkü yarışın bütün performansını 7 numaralı Rahik'in son yarışına ben banko olarak önermiştim. O gün de üzerinde Gökhan Kocakaya vardı. O gün için Safkan kazanamadı. Ama yarın bu Safkan'ın performansı yarışın gidişatını belirleyecek bir performans. Çünkü yarın yine büyük ihtimalle favori çıkacaktır. Ve eğer ki Gökhan Kocakaya da böyle o günkü raporunda kapalı gözlük taktırmış Safkan'a. Eğer ki o günkü raporuna göre kapalı gözlük takıp bugün de iyi koşarsa yarın kazanmaya yakın isim. Daha sonrasında 5 numaralı Ömer'in kızı. Bu Safkan hayatında koştuğu ilk yarışında dördüncülüğünde ben çok beğendim. Yarın zaten Ahmet Çelik de hemen üzerine binmiş Safkan'ın. Rahik'in en ufak hatasında Ömer'in kızı da her an devreye girebilir. 10 numaralı Tumbul Esma. Bu Safkan da son yarışında ön taraf tempoları belirleyen isimdi. Sona kadar direndi. Sonunda ikinci oldu. Yarın onun da çok şansı olduğunu düşünüyorum. Yine 6 numaralı Prenses Girl bir Kaysberg temsilcisinin devamı. Anne Fatih Ağa gibi. Babası da Barbaros Bey de bir Kaysberg temsilcisiydi. Akın Sözen yarın Safkan'a 5.liğinde kötü değildi. Ben beğendim. O yüzden size de önereceğim isimlerden bir tanesi de o. Son sıradan da 11 numaralı Zelih Su diyeceğim ki bu safkanda üçüncülüğünde etkili sprintiyle göz doldurmuştu. Yarın da o etkili sprintini yapar ise çok şanslı olacaktır. Yarın tabi 2 numaralı Nasıl Bey'in, 1 numaralı Cafcaf Kızı, 2 numaralı Keskin Kuş gibi isimler de var. Bu isimler de bütçeniz dahilinde değerlendirebileceğiniz isimler. Ama benim önceliğim yarın 7, daha sonra 5, 10, 11 şeklinde olacak. Benim yarın 6 numaralı Prenses Girl'le birlikte. Son ayaktaki sıralamam da böyle oldu. Hepinize yarın için bol şans diliyorum. Biraz uzadı video, 23 dakikayı buldu. Ama işte 1 lira olmasından bahsettik. Yarışlarında genelini genel anlamda yorumladık. O yüzden yarın için de inşallah güzel bir yarış günü sizlerin olsun. Hepinize bol şans.